Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Dorukhan Erten'in doğum gününü kutlayacağız. Ama bundan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi ki doğdun Dorukhan Erten. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Dorukhan hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu ve çok güzel yıllara. Daha deminden beri e, düzgün video çekebilmek için yağmurun dinmesini bekliyordum. Çünkü çok fena gök gürlüyordu. Gök gürültüsünden ve şimşekten nefret ederim. E, ama Harry Potter'dan nefret etmem çünkü e, Harry Potter çok tatlı bir çocuk filmidir. Küçük Prens de çok tatlı bir çocuk kitabıdır. Ama daha çok büyükler okur. Hmm, harika nadide eserler hocam. Hocam iyi ki varsınız. İyi ki doğdunuz. İyi ki sizi tanıyoruz.
You're a wizard.